Sevinç. Bulutlara bakıyorum, sevinçli bulutlara. Sanki adeta bana gülümsüyorlar. Gün batıyor, rüzgar usul usul esiyor, deniz dalgalı. Kendimi çok mutlu hissediyorum. Koşmaya başlıyorum denize doğru. Çünkü artık özgürüm. Yere oturuyorum, gökyüzüne bakıyorum ve tekrar bulutlarla göz göze geliyorum. Yüzüme bir gülümseme yayılıyor sıcacık. Sonra kahkahaya dönüşüyor. Kendimi çok mutlu hissediyorum, sonsuz mutlu. Etrafım ağaçlarla dolu, yemyeşil ağaçlarla. Bense bir deniz kıyısındayım. Karşımda koca deniz, arkamda bulutlar, gülümseyen bulutlar. Ayı görüyorum, beyaz ve parlak. Dalgaların sesini dinlemeye başlıyorum usulca. Yürümeye başlıyorum, sonra denize doğru koşmaya. Bulutlara bakıyorum ve sonra martılara.